Like ve yorum atanın ellerinden, abone olanın gözlerinden öperim.
Abi kanala bakar mısın ya? Gerçekten çok iyi. Vallahi bak yorumlarda bak yorumlara. Çok efsane. Hemen yorum atmışlar. Hemen onlara kalp atayım. Bu arada videoda iyi like almış ya. Utku ile çektiğimize bakayım bir. Hmm. Bundan sonra on sekiz sıfır sıfırda atacağım videoları ya. Pusu kuranlara da böyle kalp atıp abone olacağım.
Abi, abi, abi elli kuruş ver, kaydırağa gidelim abi, elli kuruş ver lan, direkt elli kuruş.
Ha Utku. Heh.
elli kuruş ver.
Utku sen çok para harcamaya başladın ha.
Ya yok kaydırak abi, vallahi sıçarım bak bu sefer klavyeye.
Bak bak, bak tamam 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 klavye yapma, klavye yapma.
Bak, bak, bak geldi, geldi.
Hayır hayır. Klavyeyi ne yaptın? Utku ne yaptın?
Abi bilmiyorum ya, klavye işte.
Lan lan bembeyazdı bu. Utku var ya bu bilgis sen yazın çalışacaksın.
Kızdırma abi.
Tamam ben de geliyorum kaydıra.
Hayır. Hayır, hayır, elli kuruş ya.
Vallahi ben bu... Tamam git al.
elli kuruş.
iki üç dört beş.
Oley be, sakız alacağım ama sana almayacağım.
<laughs>
Ağla. <laughs> Hadi gel beraber gidelim kaydırağa.
Tamam tamam. Dur bekle bekle bekle. Bilgisayarı kapatayım da. Of leş gibi olmuş ya. Bunu Sercan var ya görürse mahvedecek seni Utku.
Yok ya, yapmaz değil mi öyle bir şey?
Yok yapmaz yapmaz, şaka yaptım. Alırız bir tane daha. Nereye doğru gideceğiz? Nerede kalıyor bu?
Gel abi, bu tarafta kocaman abi, görünce var ya şok olacaksın böyle, kocaman böyle.
Bakayım.
Gel.
Bu, yeni mi açıldı buraya?
Evet abi çok böyle şeydi yani. Hani kocamandı. Böyle bir tane adam geldi piu piu yaptı böyle. Açıldı hemen abi.
Hmm, o zaman yeni şeyler de mi gelecek ya? Bilmiyorum.
Abi vallahi bilmiyorum ama yenisi güzel olur.
Sadece kaydırak mı var?
Yani evet kocaman ama böyle parkurlu falan yani çok efsane bir şey oldu böyle.
Dur bak. Aa gördüm ucunu. Bu kadar mı? Küçükmüş.
Gördün mü?
Evet küçükmüş bayağı.
Abi sen, sen şimdi yerine gel bakayım. Ta bulutlara kadar çıkıyor böyle.
Gerçekten mi?
Evet abi bulutları geçiyorsun böyle. Abi sırtında götür beni.
Ya Utku etrafından dolaşsak olmaz mı ya? Tamam hadi atla.
E, tamam çıktım abi sen yüz.
Hadi.
Abi.
Aa, tamam.
Oh tamam değiyor ayağım yere.
Tamam. Geç.
Heh, geçtim.
Geç tamam. Burada boğulmazsın zaten. Bak bu ormana dikkat et.
Evet.
Bak zombiler falan filan olabilir.
Valla mı?
Aynen.
Oha abi kaçma gel. Yanında duracağım.
Nereden gidiyoruz?
Abi gel bu taraftan.
O taraftan mı? Aha gördüm. Oha!
Abi kocaman değil mi?
Oha büyüklüğüne bak Utku.
Abi kocaman şuna bak, bulutlara kadar çıkıyor.
Nereden gi- Ark arka tarafta bir şey var.
Bak bak bak. Abi.
Buradan mı giriyoruz?
Abi bir dakika. Aklıma çok tuhaf bir şey geldi. Sorayım mı? Lütfen söyle lütfen lütfen lütfen.
Sa- söyle söyle.
Abi yukarıdan en yukarıdan sıçsam tabii bizim eve kadar gider mi?
<laughs> Utku oradan yapsan yere lap diye yapışır biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Tam buradan mı giriş var? Nereden giriş var? İleri tarafta bir şey var böyle.
Abi gel gel. Arka tarafta, arka tarafta. Böyle şeyden saldırmışlar abi böyle şeye.
Hmm.
Merdiveni böyle salmışlar. Oradan tırmanıyoruz böyle.
Utku dikkat et ama bak düşme ha. Geçen sefer damdan düştün, gördük ne olduğunu.
Ya abi o şey ayağım kaymıştı ya. Ben düşmedim kendim. Ayağım kaydı.
Allah'tan ki hani aşağıda şey vardı. Sünger vardı. Bir şey olmadı pek fazla ama ayağın kötü olmuştu.
Evet.
Aha zombi var.
Evet sonra sünger kahverengiye dön. Ha nerede?
Tamam ben öldürdüm.
Öldür onu. Oha tek attın abi, çok pirosun ya.
Yani. Acı, acıktım ya. Altın elma yiyeceğim.
Abi ben de şu köşeye sıçacağım ya.
Utku yapma yapma bak adam gelir kızara. Yaptı ya. Neyse çabuk hadi yürü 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 adam falan.
Hadi.
Aa bak burada şey varmış.
Abi.
Ee, trambolin.
Ah. Ben, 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 trambolin, trambolin.
Utku buradan aşağı düşersen buraya atla.
Abi. Aa zombi var. Abi.
Dur ben onu da öldüreyim.
Adam burada yok ama para vermesek olur mu ki?
Ya biz şuraya bak şuraya bırakalım.
Evet hadi bırakalım.
Tamam mı? Adam görürse alır.
Ben de attım.
Tamam sen de at. Hadi gel çıkalım yukarıya doğru.
Hadi.
Oo, bayağı bir yüksek ama ha.
Abi ben önden çıkayım mı?
Yok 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 hayır olmaz.
Ya ama ben önden çıkayım ya.
Hayır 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 olmaz. Hayır. Hayır Utku.
<laughs>
Utku hayır. Hayır. Aa, suratıma gel. <coughs> Hayır. Utku.
Boy sesini kokla, boy sesini kokla.
Utku çok yüksek. Morfix'ini değiştirmedin mi sen?
Değiştirmedim.
Utku çok yüksek ha.
Allah abi aşağıya bakmayacağım, ben çok korkuyorum.
Utku bak.
Oha daha bir kere daha var böyle. Baksana yukarı.
Utku buradan <laughs> düşsek var ya.
<laughs> Lan.
Dikkat etmek lazım. Aşağıdaki ineklere bak.
Abi es. Ha? Oha inekler karınca gibi gözüküyor.
Evet köyde varmış ileride. O köye hiç gitmedik.
Evet.
Gidelim bir ara.
Abi gidelim de belki hani gene bir yer çıkarsa bana kızar mısın?
Yok niye kısayım sana ya? Hep sonunda zengin oluyoruz.
Hep zengin oluyoruz.
Baksana bilgisayarı falan yeniledik zaten.
Evet.
Aha kar yağma.
Aa kar yağıyor.
Oo.
Abi. Oha.
Bayağı yukarı çıkıyoruz. Utku dikkat et kaymasın merdiven.
Kaydı abi, ben düştüm.
Tutun tutun.
Elim kaydı. Geliyorum.
Oh be.
Abi çok yoruldum. Sen de yoruldun mu?
Vallahi bayağı bir uzundu yani. Buradan aşağı mı gideceğiz?
Allah.
Oo baksana ne kadar güzel gözüküyor. Burada ne var?
Aa. Abi ben en siyahını aldım.
Tekneler var.
Ben en siyahını aldım.
Ben iki üç tane alayım, kırılır belki.
Ah, ben de ben de ben de. Dur şöyle.
Dur birkaç tane daha alayım. Bak çok şey çünkü.
Aa parayı bırakmışım yanlışlıkla.
Tamam.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. E dur bir dakika.
Dur bekle.
Şimdi birinci olan ne alacak?
Kola.
Kola mı?
Evet, kolasına girelim lütfen.
Ya ko- ko- kola sağlığa zararlı. Bence meyve suyu veya süt alalım.
Tamam, süt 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 aç süt.
Tamam. En aşağı en aşağı giden ee, şey alır.
Tamam.
Aa sen başladın.
Başla başla.
Sen başladın.
<laughs> Aa, kırıldı benimki.
Sen şey yaptın. Ah!
Aa, kırdım.
Ah! Aa ben kırılmadı.
Aa, kırıldı benimki.
Hadi Utku yetişeceğim sana. Allah.
Abi çok drift yapıyorum. Annem ben Tokyo. Dını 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 dını.
Aha. Aha. Aa geçtim.
Aa, abi Mevlana gibi dönüyorum. Ben de Mevlana gibi.
Ya, dikkat et bak düşme. Hı. Aa.
Aa, abi canın acıdı mı?
Utku yakalayacağım. Evet evet acıdı. Ha burası çok zor.
Ay öpeyim de geçsin.
Hayır yarışıyoruz şu anda.
<laughs> Aa, abi sağ çek, sağ çek, yarış sağ çek, çek sağ, çek sağ, çek çek çek, sinyal.
<coughs> Utku ne yaptın lan yine?
Abi oha, botumun rengi değişti abi, şuna bak.
<coughs> Utku senin yanlışlıkla botuna binmişim. <coughs>
Ha gerçekten mi?
Evet ah.
<laughs>
Ah geçemiyorum hala.
Aa, abi kaldım burada.
Hadi ben geçtim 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 geçtim.
Hayır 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 hayır.
Geçtim. Aa dikenler var.
Aa, dikenler. Çarpma.
Dikenler var. Hadi.
Sen çarpma da. Hadi.
Ay çarpmadım.
Ve hop, atladım üzerinden.
Oha!
Oha.
Utku ne yapıyorsun?
Abi takıldım burada. Derdim Mevlana gibi.
Ah. Ben yine geçtim seni.
Aa, ay. Abi aynı yere tekrar takıldım. Oha.
Utku burada kaldım. Ah kürekler çalışmıyor. Ah evet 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 gidebiliyorum.
Çek çek kürekleri çek.
Utku biz ehliyeti boşuna almadık. Ah yanan yanan bloklar var.
Hayır.
Ha düşüyordum.
Hadi hadi bakalım.
Hadi.
Aa, kaldım ben burada. Yapma.
Aa ben de kaldım.
Aa. Hadi geçebilirim. Geçebilirim. Çek çek kürekleri.
Hayır geçemiyorum.
Abi ben sürekli takılıyorum burada. Bak kaldım burada.
Oha benim inmem lazım bundan. Geçemiyorum.
İnek. Ay.
Git lan aşağı. Aha.
Abi boyum yetmiyor. Aa, aşağı düşüyordum abi.
Oha burada değişik bloklar var.
Ben de kaldım burada. Ne yapacağım?
Aa, Utku bana süt alacaksın.
İndim.
Utku süt alacaksın.
Hayır. Sen bana alacaksın.
Hadi.
Ya.
Hadi geç.
Abi. Aa. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Burayı geçmem lazım. Geçemiyorum. <laughs> Hayır.
Hiç.
Dön dön dön.
Aa. Önüne geçtim.
Utku. Utku.
Aa.
Hayır.
Kazandım.
Ya.
Sütlerim oldu. <laughs>
Ya ben bunu saymıyorum. Bir daha oynayacağız. Bir daha oynayacağız.
Ya ağlayacaksan oynamayalım ya.
Bana ne?
Ağlayacaksan oynamayalım ya.
Bu chest'te ne var? Bu chest'te ne var?
Ya.
<gasps> Utku!
Abi gidin.
İçindekilere bak.
Benim benim. Aa, abi sen bunları al.
Oh, tamam, iki tane botum oldu.
Şunu al. Şunu al. Bak ben, bak ben ne giydim.
Tamam hadi ben de sana bunları vereyim. Aferin bak. Arkandan bakayım.
Uhu. Bak.
Tamam artık onu ben giymeyeceğim.
Evet.
Bir daha oynayalım mı?
Ya. Hadi gel bir daha girelim.
Şöyle hop. Buradan çıkıyoruz Utku. Dikkat et. Ha, tamam.
Düştüm ben. Dur geliyorum.
Hemen hemen gidelim ve bakalım bu sefer kim kazanacak Utku Bey. Utku dikkat et bak buradan vuramazlar.
Geliyorum.
Burada bir şey var mı? Yok burada bir şey yok. Neyine girmiştik Utku?
Ee, ya.
elli kuruşuna değil mi? elli kuruş ver.
Al ya.
Oha bir lira verdi. bir lira verdi, vermeyeceğim.
Ya yanlışlıkla verdim.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Yanlışlıkla verdim. Gel buraya.
Vermeyeceğim. Hadi eve kadar yarış yapalım gel. Hadi kim kazanacak hadi.
Tamam hadi gel.
Oo canavarlara bak.
Oha, kaç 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 kaç.
Dur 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 bunu öldürmem lazım.
Tabela var burada.
Tamam kaç. Ne diyor? Utku. Yeni Luna Park aletleri.
Yeni Oha. Daha fazlası varmış abi, gelecekmiş.
Utku Utku dikkat et.
Ah. Abi.
Tamam. Şunu da ah kayboldular oha.
Oha.
Buranın büyücüsü yaptı kesin.
Işıklandılar. Abi bunu yapan baksana.
Hadi koş koş. Hadi koş eve kadar yarış.
Hayır. Ama önden başladın sen. Gel buraya.
Al sana bir tekne. Gölü tekneyle geçeceğiz. Utku örümcek.
Örümcek. <laughs> Sen onu savaşırken ben geldim seni.
Hadi hadi koş koş ki bakalım kim yetişecek bakalım hadi bakalım.
Geçtim seni. Geçtim seni. Hadi bakalım.
Kaçma. Bu sefer neyine iddia, iddiaya girdik?
elli kuruşlarımı geri vereceksin. Ha, bindim. Ben öndeyim.
Hayır hayır orada inmeyecektin.
<laughs>
<laughs> Ha ha ha.
Ben geldim. Aha, öndeyim. Öndeyim. Geçeceğim seni. Neredesin?
Ben geçmedim, ben gölden gidiyorum.
Oha, na nasıl? Oha! Hilekar.
Ya. <laughs> Utku boğulma dikkat et.
Hayır.
Ama boğuldu mu?
Geldim. Hayır.
Ha hayır. Hadi koş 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 vadiye düşme.
Hayır.
elli kuruş benim olacak. elli kuruş benim olacak. elli kuruş.
Hayır, ben geçeceğim.
Ah. Oha! Utku ne yaptın? Nasıl yaptın onu? elli kuruş mu vereceğim şimdi ben sana?
Evet.
Al. Bak klavyeyi değiştireceğim. Bu paralar bize lazım.
Ama ben sana yanlışlıkla bir T L atmıştım.
Tamam al iki T L vereyim sana. Utku yağmur başladı. Sen uyu tamam mı?
Hı hı.
Bak havada karardı.
Ah, ah.
Aa, şorikli şorikli uyuyor ya. Neyse ben de kanala bakayım. O bayağı... Ne oluyor lan? Neyse ben de kanala bakayım. O güzel. Videomuz izleniyor ya. İzleyen herkese bir teşekkür, böyle yorumu yazalım. İzleyen herkese teşekkürler. Seviyorum sizi. Kalp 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 kalp.